İsviçre Merkez Bankası'nın kur tavanını kaldırmasının ardından altında da sıçrama yaşandı. Altın 4 ayın en yüksek seviyesini gördü. Peki altın yükselişini koruyabilecek mi? GCM Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü Erdoğan TURAN bu sorunun yanıtını verdi.
Hem merkez bankalarının yarattığı bu belirsizlik hem alternatif piyasalarda getirilerin kalmamış olması altına bir fırsat yarattı. Şu anda 1254 dolar civarındayız. Rakamsal olarak 1245 doların üzerinde olmak altın için yeni bir hikaye yaratabilir. Bu borsalardan olur, tahvil bono piyasasından olur ama sebebi ne olursa olsun bir yükseliş potansiyelinin ciddi noktalara geldiği anlamına gelecektir. 1245 doların üzerinde olmak. Net bir şey söylemek için önümüzdeki hafta ECB toplantısında görmek gerekebilir ama altında sanki bir şeyler değişiyormuş gibi. Bunu bir günlük hareketle söylemek güç elbette. Ama bir şeylerin değiştiğini söylemek biraz mümkün, işaretlerini alıyoruz. 1245 dolar üzerinde kalıyorsa altın bir 50 dolarlık daha bir marjı var gibi gözüküyor yukarı doğru. Şimdi eğer dolar tarafında biz bir yükselme beklemiyorsak, dolar TL tarafında kur anlamında yükselme beklemiyorsak, uluslararası ons piyasada yükseliş potansiyeli elbette gram altın bazında bir etki yaratacak. Şu anda 92,5 liradayız gram altın fiyatında. Şimdi uluslararası piyasada ons değeri yükselme potansiyeli taşıyorsa, kur tarafında sakinlik olsa bile en azından 93-95 aralığına doğru gitmek mümkün. Yani 95 seviyelerini görürsek çok şaşırmayacağız biz.